Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu sosyal medya hesaplarından yerli otomobilin tanıtımından bu yana yaşanan gelişmelere ilişkin bir video paylaştı. Videoda üretimde gelinen aşama ve fabrika inşaatı ile ilgili bilgilere de yer verildi. Batarya konusunda Farasis'le iyi niyet mektubu imzalandığı bilgisine yer verilen videoda Türkiye'nin binek araçlar için batarya üretecek 6. ülke konumuna geldiği aktarıldı. Paylaşılan videoda C-SUV modeli için tedarikçi seçimlerinin de tamamlandığı bildirildi. Bu kapsamda %75'i Türkiye'de yerleşik olmak üzere 104 tedarikçi seçildi. Elektronik ve savunma sanayinden tedarikçiler mobilite ekosisteme dahil edildi, tedarikçi havuzuna start-up firmalarının katılımı teşvik edildi. Ayrıca Gemlik'teki fabrika binasının yapımının sürdüğü, üretim hatları için de makine teçhizat alımına başlandığı bilgisi verildi.